Bile geldi sen yoksun. Başladı değil mi yine duymamışım anneler? Sofraya oturacağız. Neredesin diyorum. Aç şu telefonu. Damla. Cenk. Kardeşine abilik yapmak ister. Yüzüme bak. Sana diyorum pislik.
Duydunuz kraliçeyi.
Asıl sen duydun mu? Sen duydun mu Cenk? Annem bana pislik dedi. Cenk! Cenk! Cenk!
Şimdi evimden hemen defolup gidiyorsun. Ve giderken eğer canımı sıkacak tek kelime edersen seni de aileni de pişman ederim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Özellikle bu geceden sonra ben o müştemilata bile gitmiyorum.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Ben kimim biliyor musun? Ben senin oğlunun müstakbel karısıyım.
Nasıl? Benim kızım internette. Nasıl?
Sen önce bir söyle bakalım. Senin kızın hemşire mi yoksa pavyon kızı mı?
Daha ilk gece söyledim ben sana değil mi? Eğer yatağına giriyorsam evleneceğiz diye dedim ben sana değil mi? Ya söylesene. Söylesene annene Cenk. Söyle hadi. Sen de biliyorsun evleneceğimizi söyle. Bunu benim sana söylediğimi söyle.
İşte bu özgüvene bayılıyorum ben ya. Vallahi bu kız çok iyi anne. Çok iyi. Çok iyi bir kız.
Oğlumla ilgili nasıl bir hayal alemine daldın ya da ne gibi psikolojik sorunlarım var gerçekten bilmiyorum ama bak damat kaçtı.
Sevdin mi çorbayı? Babaannem yaptı.
Bak nasıl da iştahın açıldı. Günden güne daha da iyi olacaksın.
O hiçbir yere kaçamaz. Onu ben tutamazsam kocanız tutar. Şeniz Hanım, bilmiyorsunuz galiba. Ama beni buraya kocanız getirtti. Beni seçti. Beni. Üstelik oğlunuzla evlenmem için üstüne bir de para verdi. Ya.
Kızına hemşire diyoruz, yeğenimizi emanet ediyoruz. Sonra da internetten pavyon görüntüleri çıkıyor karşıma. Yeğenimi kime emanet ettim ben? Ha? Kime? Hemşireye mi, pavyon kızına mı?
Benim kızım gözü gibi bakıyor senin hastana. Şarkı söylemişse ne zararı var senin yeğenine?
Bana uydurduğun her şeyi Agah Bey'e de söyleyeceksin. Ama sonrasında bu evden nasıl çıkacağına dair sana en ufak bir garanti veremiyorum.
Benim kimseden korkum yok. Ne senden ne de kocandan korkmuyorum ben.
Bu da mı danışıklı dövüş Seher Hanım? Küçüğü evlendireyim, büyüğü de şarkıcı yapayım hesabında mısın sen? Kaç para veriyorlar pavyondan?
Agah!
Agah Bey?
Çık dışarı!
O kadın sana tokat mı atacaktı?
Ne bakıyorsun hala oraya? Yürü.
Ya anne, sen niye vuracaktın adama?
Ablan nerede?
Agah! O kadın sana tokat mı atacaktı?
Sen de Şeniz. Dışarı.
Çıkmıyorum. Bana şu parayla satın aldığın müstakbel gelin hikayesini açıklayana kadar çıkmıyorum.
Agah Beyler oturmadan yemeğe başlanır mı?
İlaç saati geldi. Aç karnına da alamaz. Kafama göre saati de değiştiremem. Şimdi de tatlısını yedireceğim. Kan şekeri düzelsin diye. Agah Bey geldiğinde onun açıklamasını ben yaparım.
Dil değil papuç. Hem annen nerede senin? Bak bütün işleri bana bıraktı.
Cemre! Cemre!
Anne, niye bağırıyorsun?
Bunu buraya kim koydu?
Gel buraya.
Gel buraya!
<laughs> Nedim için tabii ki. Nedim için başka kim için olacaktı ki? <laughs> Hayır, ben nasıl düşünemedim? Önce emrivaki misafirlik, sonra zoraki personel olmaları, senden yüz bulmaları, <laughs> parayla gelin satın almak. <laughs> Tabii ki Nedim için. Başka kim için olacaktı? Cenk için olacak hali yok ya.
Şeniz sorunu sordun, cevabını da aldın. Şimdi aşağı in, sofraya otur, yemeğini ye.
Yemek? Evimde ben Agah Karaçay'ın geliniyim diye dolaşan bir şuursuz ve kocama tokat atmaya kalkan bir delirmiş bir kadın varken mi?
Ona daha sağlıklı, daha güvenli bir ortam hazırlıyorum.
Ah Neriman ah. Büyük kaynana olacaktın. Anca el alemin karnını doyurmak için ayaklarını şişir. Of.
Ya bırak peşimi, ben yapmadım diyorum. Bırak.
Bismillah, ne oluyor?
Gel buraya. Sen yaptın. Bunu bana sen yaptın.
Ceren, cevap ver ablana.
Kız ne oluyor Allah aşkına?
İftira atıyor babaanne, iftira.
Sen yaptın. Bunu da yaptın. Hiç utanmadan yine sırtımdan vurdun beni.
Bak hala iftira atıyor ya.
Söyle hadi, söyle. Yine ben yaptım de. Buraya gelmek için kurduğun tuzağı anlat. Ha? O gün buraya gelmek için vurdun beni. Ya bugün, bugün niye vurdun beni?
Üç kuruşluk insanları başımıza musallat ettin. Bir de bu insanlara para teklif ettin. Üstelik bunu benden habersiz, benden gizli yaptın. Sonuç. Kendi evimizde saygısızlığa uğruyoruz. O çocuklarına aile terbiyesi vermemiş kadın sana tokat atmaya kalkacak kadar delirmiş. Hayır, biz burada neyi konuşuyoruz? O insanları kovmak için neyi bekliyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Bırak babaanne ya, bırak. Ben yapmadım diyorum sana, ben yapmadım. İspatla hadi, ispatla, ispatlayabiliyor musun?
Ceren bak son kez söylüyorum, doğruyu söyle.
Doğruyu söyleme. Kızım bin bir yalanla kandırmış seni, astrolist olmuş, sen hala Cemre'nin tarafındasın anne.
Yazık. Çok yazık sana.
Hadi be oradan. Ben senin derdini biliyorum kızım. Kendi videonu yüklemişsin internete. Belki popüler olurum, keşfedilirim diye. Gelmişsin burada annemin gözünün önünde bana iftira atıyorsun. Ne oldu Cemre Hanım? Kimse beğenmedi mi bülbül sesini? Unlike mı yedin? Onun arasını mı alıyorsun benden?
Ceren düzgün konuş.
Düzgün konuş mu? Yalan söyleyen bu, sırları olan bu, astrolist olan bu. Ama sürekli azar işiten ben, öyle mi anne?
Aptal! Farkında değil misin? Sadece sırrımı değil, hayallerimi paylaştım ben seninle. Kardeşimle, annemle paylaşamadığım hayallerimi paylaştım. Annem benim sesimi hiç duymadı. Annem benim sesimi hiç dinlemedi. Ama sen kardeşimdin. Sen sesimi duydun. Sen sesimi gerçekten duydun sandım. En kötüsü de ne biliyor musun? Sen benim şarkılarımı gerçekten duydun sandım.
Abla, ya ben yapmadım diyorum.
Açmıyorlar işte. Ay, açmıyorlar telefonu. Ay, ne anan ne abla cevap vermiyorlar. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım aklıma mukayyet.
Nasıl bir gece bu babaanne? Nasıl bir gece ya?
Ceren, Şeniz Hanım seni çağırıyor.